Selam arkadaşlar, bugün B S dışında başka bir video çekiyorum ve bu oyun Sniper oyunu. Ben bu oyunu e, biraz oynadım. E, burada şimdi e, kötü adamları sniperla vuruyoruz kafas, kafasından ya da herhangi, herhangi bir yerinden ve bu oyun çok güzel yani, ben yükledim. B S dışında başka bir video yükleyeyim dedim. Şimdi şu, The guy that gets a suitcase. Ee, şimdi biz burada e, birini vurmalıyız. Galiba bu. E, galiba bu. Yani bana göre o. Evet o. Polise değil mi? Polise değil mi? Oo, he, headshot challenge varmış. Adamı tam kafasından öldürdük be. Adam kötü adam galiba o. Evet, kötü adammış. Şey yok. E neden Amerika seçtiniz lan? Benim adım niye böyle? Şimdi. Ya direkt ya. Neden görev? Görev var. Adam oyuna gir girmeye izin vermiyor. Şimdi şimdi şimdi. Ee, ateş edenleri vuracağız. Part. Vurdum seni. Ya dört kişiler abi ya. Mermi yeter mi buna? Ginger. Aa, bana vuruyor, bana vuruyor. Ana bana vurdu. Retry. Yeniden deneyek. Abi ben zaten bu sniper'ı sevmedim hiç. Değiştirmek istiyorum.
Ya sniper'ı değiştireceğim. Upgrade yok ya. Ben sniper'ı direkt değiştireceğim. Hayda yine reklam. Bir dakika. Evet arkadaşlar, reklam bitti yani. Şimdi biz değiştirek ya. Ya pistollar bile bak pahalı. Bu kadar upgrade yeterli galiba. Yine başlıyoruz oyuna. İki mermi var artık. Çabuk. Vurak şunu da. Vurdum. Seni de vurayım. Neden en sonda böyle yapıyor ya? Oha, altı tane headshot mı? Yok artık. Şimdi sonraki göreve geçiyorum. Ya yine reklam. Arkadaşlar son görevimizi yapalım ve videoyu bitirelim. Bu son görevimizi de yapalım ve videoyu bitireceğim.
Evet. Ya bunlar masum. Neredesiniz o? Ya neredesiniz? Ya bu. Şimdi dikkatli. Dikkatli. Oha. Oradan vuracağım mı cidden? Yuh. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Güle güle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Röportajınız her zaman arkanızda. Bay bay.